Zurnanın zartıladığı yer Şemsi Belli. Zurnanın zartıladığı yerde her şey biter. Öküzler çekemez kanılarını. Katıra semeri vuramazsınız. Yalımlar ısıtır ellerinizi. Yalımlara karşı duramazsınız. Zurnanın zartıladığı yerde her şey biter. Katırlar çifte atar delicesine. Çiftelerin ucu bir avuç çamur. Kenger dikeni batar ayağına. Zurnacıyı zurnadan soramazsınız. Zurnanın zartıladığı yerde her şey biter. Yol biter, su biter, umutlar biter. Mutluluk evreninin hudutları biter. Zurnanın zartıladığı yerde her şey biter. Kar çiçeklerinde karşı karlar konuşur. Nikahsız karlı bekarlar konuşur. Keklik kafesinde kargalar öter. Zurnanın zartıladığı yerde her şey biter. Oysa ne güzel makamlar çalınır zurnayla. Tamzara çalınır, halay çalınır. Bir kez gözü dönmesin insanoğlunun. Tanrı'nın cebinden, Peygamber bakraçtan kalay çalınır. Zurnanın zartıladığı yerde her şey biter.